Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlardan Jonathan Rowe hamlesi var ve bu transfer için Fenerbahçe'de devrede. Yaz transfer dönemini hareketli geçiren Fenerbahçe ve Beşiktaş için Fransız basından flash bir transfer iddiası atıldı. İki ezeli rakibin aynı oyuncuya talip olduğu iddia edilmiş. RMC Sport'taki habere göre kanat bölgesini güçlendirmek isteyen iki ekip Marsilya'dan Jonathan Rowe'u gündeme aldı. Fransız ekibi 22 yaşındaki futbolcuya iyi bir teklif gelmesi halinde yol ayrımına sıcak bakıyor. Marsilya, Norwich'ten 2 milyon euroya kiraladığı Rowe'un bonservisini 14,5 milyon euro karşılığında satın almıştı. Geçen sezon 30 maça çıkan İngiliz kanat 3 gol kaydetti, 4 gol pası verdi. Kulübüyle 2029 yılına kadar kontratı bulunan oyuncunun değeri 12 milyon euro. Futbol kariyerine Norwich City altyapısında başlayan Rowe 2019 yılında U18'e yükseldi. Ardından U23 ve A takımına geçiş yaptı. 2022'de Norwich City A takımında forma giymeye başlayan oyuncu burada sergilediği performansla dikkatleri üzerine çekti. Rowe'un piyasa değeri Norwich formasıyla gösterdiği başarılı performans sonrası hızla yükseldi. 2024 yazında Marsilya'ya kiralandığında 9 milyon euro değeri olan oyuncu 2025 yılı itibarıyla değerini 12 milyon euroya kadar çıkardı. İngiltere U21 takımında forma giyen Rowe, milli takımda çıktığı 10 maçta 3 gol kaydetti. Hem sol kanat hem de sağ kanatta oynayabilen genç oyuncu 10 numara pozisyonda da oynayabiliyor. Futbol kariyerinde toplam 148 maça çıkan Jonathan Rowe bu maçlarda 39 gol attı, 19 gol pası verdi. Norwich forması ile 56 maçta 13 gol, 5 gol pası veren Rowe, Marsilya'da şu ana kadar 30 maçta 3 gol kaydetti, 4 gol pası verdi.